Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle sahte paralar, kartlar böyle tanıtım yapacağız. O telefonum yarım kalmıştı. Onu da tanıtacağım size. O zaman başlayalım. Başladık arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle size şu sahte paraları tanıtmak istiyorum. Sahte 100 TL. Yani sahte hepsi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Sahte. Sahte. Zaten üzerlerinde sahte yazıyor. <laughs> Sahte para arkadaşlar. Sahte 100 TL'ler. Bunları tanıttık. Sıra geldi kartları tanıtmaya. Kral Şakir kartları arkadaşlar. Böyle benim aslında çok vardı da onları kaybettim. Böyle Kral Şakir kartlarımız var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir de arkadaşlar öncelikle söyleyeyim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like tuşuna yumruk atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani basmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Ve yarım kalan arkadaşlar telefonumuz. Uygulamaları yaptım arkadaşlar. Önü böyle, arkası da böyle. Ama arkası Trabzon kılıflı arkadaşlar. Yani bu kılıf Trabzon kılıfı arkadaşlar. Böyle. Önü böyle, arkası böyle. Önü böyle. İşte uygulamalar var dediğim gibi arkadaşlar. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bu tarz tanıtımlar gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı dediğim gibi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.